Eve çok daha az gelebildiğin halde, bizden uzakta olduğun halde.
Yani orada bana her şeye dayanma gücü veren bir şey vardı. Paradan daha değerli bir şey. Kutsal bir değer diyelim. İnandığım şeyler vardı. Şimdi sadece para için çalışıyorum.
Sadece para için çalışmıyorsun ki. Ailen için çalışıyorsun, bizim için.
Özür dilerim. Öyle demek istemedim.
Ne olur böyle mutsuz olma.
Sen beni mi bekledin?
Evet. <laughs>
Alo?
Hayırdır Yasemin Hanım, telefonlara bakamıyorsun. Çok mu meşgulsün?
Timur evde, konuşamayacağım. Acil bir şey mi oldu?
Ya haberler sende, fedai, para, mesajı hepsi sende.
Başka bir mesaj gönderilmedi onu soruyorsan. Parayı da toparlayamadım daha.
Demek ki geriye kalıyor bir tek fedai. Sahi o nasıldır, keyfi sağlığı nasıl? Karısı kızı iyiler inşallah.
Sen bir şey mi ima etmeye çalışıyorsun?
Estağfurullah, haşa, bizde iman falan yok. Biz kafadan söylüyoruz. Şimdi bu fedainin aklı nerededir? Sende mi, bizde mi? İşte bütün mesele bu. This is the question yani.
Sen sırf bunları söylemek için mi aradın beni? Acil bir şey olmadığı sürece arama bir daha, tamam mı?
Günaydın hayatım.
Tamam. Teşekkürler. Görüşürüz. Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Aşk olsun Bekir ya, yüzünü gören cennetlik. Kaç gün oldu taşınalı, bir gelmedin, bir uğramadın.
Ya vallahi ne desen haklısın. Çok mahcubum ama işte işler çok yoğun. Ben de evde duramıyorum ki. Hatta şimdi araba bekliyorum. <laughs> Gideceğim, yine gideceğim.
Ya aslında gel de bir kahvaltıya böyle gidersin ha.
Ya çok güzel olurdu ama vallahi çok acelem var. Siz ne yaptınız? Bir ihtiyacınız var mı? Alışabildiniz mi?
Sağ ol. Yani biz alışabildik ama Adem biraz huzursuz sanki.
Huzursuz mu?
Bir şey mi olmuş? Ya bir şey mi söyledi sana?
Yok canım, çok ketumdur biliyorsun. Her şeyi içine atar, hiçbir şey söylemiyor ama ben anlıyorum tabii. Yani kafasını bir şeyler kurcalıyor. Bakışlarından belli.
Allah Allah. Ne zamandır böyle peki?
Ya o değil de ben sana ne soracağım. Bu Yasemin Hanım nasıl biri?
Ya Yasemin Hanım başta zordur ama aslında iyi bir insan. Ya ben de ilk zamanlarda biraz garipsemiştim ama hiç merak etme, tanıdıkça alışıp seversin. Şimdi Adem de ondan öyle davranıyordur ama gönlün rahat olsun gerçekten ya. Çabucak alışır. Çok mutlu olacaksınız buraya geldiğinizde. Hiç pişman olmayacaksınız. Benim araba geldi.
Sağ ol. Bekliyoruz bak.
Tamam söz. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Cezaevine gittim. Adamı buldum. Karşıma getirdiler. Önüne sonuna sıkıştırdım, sorguladım. Ama bana sorarsan bu herifin hiçbir şey bildiği yok. Senin Yasemin Hanım doğruyu söylemiş.